Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.
Şurada şey yapalım o zaman şöyle abi.
Hı hı.
Yere değmesin. Hazır iyisin abi. Şöyle abi. Ee, şöyle bir şey var. Geçen sene ben bu e, bayrak dikmeye başladım. E, bayrak direklerini kendim temin edip e, burada hazırlatıp dikmeye başladım. E, en başlangıcım şehit uzman çavuşumuz Sadık Acılı e, şehidimiz Bayram Uzman Çavuş'la başladım, Bayram Çiftlik. Allah rahmet eylesin, şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Ee, biz bu aşkla, bu vatan sevdasıyla başladık. Bayrak sevdası hiçbir zaman bayrak sevdası bizde bitmez, tükenmez. Allah'ın izniyle şehitlerim, şehitler ölmez, vatan bölünmez diyorum. Ee, bu temenniyle başladık şimdiye kadar. Allah kabul etsin, bu yirmi dokuzuncu hemşiremizle birlikte bayrak direğini dikmiş oldum. Allah kabul etsin. Daha e, gelen bana bilgiler geliyor. Da, dernek başkanımızdan Ahmet Taşkın'dan bilgi geliyor. Ben ona göre hareket ediyorum. Ailelerin izinlerini alarak yapıyorum bunu. Severek yapıyorum, gönülden yapıyorum. Yani her şey vatan için diyorum. yirmi dokuz şöyle Hüyük ilçesine diktim. Ee, Beyşehir ilçemize diktim. Seydişehir'e gittim. Seydişehir'e diktim. Isparta ili Şarkı, e, Yenişehir Bademli'nin bir köyüne, mahallesine gittim. Oraya diktim. E, yani dört beş tane ilçeye gittim yani.
Ee, Melek hemşiremiz e, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ee, Görevde pandemi süresince vefat etti. Hemşireler haftası olunca Melek hemşiremizi de unutmadık. Ee, Allah razı olsun, Konya Büyükşehir Belediyesi de mezarlık mezarlığını yap, mezarını da yaptırmış. Bu konuda da e, Uğur İbrahim Altay Başkanımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, Ben de gereken vazifemi yerine getirmiş bulunuyorum. Hemşireler haftasında da ayrıca hemşirelerimizin haftası da kutlu olsun. Bu kutsi görevde bu vatan uğruna e, işinde, hizmetinde olanlar da şehittir. Allah rahmet eylesin. Şehitler ölmez dil- diliyorum. E, temennim o. Şehitler ölmez, vatan bölünmez diyorum. Biz Melek hemşiremizi de unutmadık. E, biz de biraz daha yükseğine diktik inşallah.